Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'de destan sandık açılımı yapacağız. Şunun şu sesine bakın be. Ve yanımda Gökay var. Hoş geldin Gökay.
Hoş bulduk.
Bastım. Zehir açıldı. Zehir açıldı. Çok iyi. İki tane cadı çok kötü. 4 öfke berbat. 8 kasırga çok güzel.
Tamam, az bir dakika, ben de bir gireyim Clash Royale'e. Girdim. Dost. Sende korumalılar mı var? Bende yok değil mi?
Şimdi benim desteğimi değiştirmeyeceğim ya. Gökay sen senin oyunun sesini kıs. 400.
Şimdi ben de açacağım bazı şeyleri.
Şimdi. Sandığım var.
Açıyorum.
Tamam, bir şeyler çıkmadı onlardan. Şimdi ben koçbaşı yerine mi şey koysam yok.
Pekka alayım mı?
Ne güzel yaptın Gökay. Bunu
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gökay'la birlikte öncelikle şu sandıklarımı da açayım. 58 altın, 2 taş, 6 havan, 1 domuz birincisi, 1 ayna.
Ben kendime göre yapacağım. Bunu değiştirebilir miyim? Bunu mu değiştireyim?
58 altın, 1 büyücü, 7 bombacı.
Az bir dakika.
O klan sandığımız da varmış. Bir yapmışız. Çok iyi. O yıldırım çok iyi. Bir prens istemiş. Benim prensim yok. Şimdi. Yok hacım.
Az bir dakika. Biz video dışı ayarlayalım mı?
Kız testi mücadelesi var mı? Yok artık. Gökay. Hadi bir test ayarla artık. Gökay hadi bak.
Tamam. Hadi.
Şu dondurmayı koysam mı kullan diyeyim. İksir toplayıcısı yerine koyalım. Güzel.
Lan aklıma bir fikir geldi. Aynı kartlarla şey yapalım mı?
Yok yok, şimdi onun sırası değil, daha sonra.
Ben bunu niye çıkarttım? Büyücüyü koy. Neye koyayım? Şunu.
Hadi Gökay hadi ya.
Roket, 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 roket.
Gökay hadi acele et, acele et.
Kullan. Tamam tamam.
Tamam mı?
Az bir dakika.
Gökay hadi at dostluk savaşı. Gel at dostluk savaşı.
Bekle az bir dakika. Cadıyı da koyduk mu tamamdır.
Tamam, dostluk savaşını attım.
Şimdi ateş hesabını 6.
Hangi arena?
Güzel.
Bir de aynayı kullanayım.
Kullan kullan.
Yok, büyücüyü kullan. Arkasından mini Pekka'yı salayım.
Sal sal sal. Çok güzel.
Büyücüyü sanıyorsun.
Minyonlar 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 alır o Pekka'yı. Minyonlar alır o Pekka'yı. Mini Pekka ya. Bitirdin abi ya. Zaten destem güzel bir deste değildi ya. Şimdi şunu şöyle koyayım. Şimdi bakalım şöyle bir geleyim.
Tamam. Güzel.
Sen hiçbir şey sanmıyorsun zaten. Büyücüyle mi önleyecektin? Thank you very much. Şimdi biz o kuleyi bir indirelim bakalım. Biz şimdi o kuleyi bir indirelim. Biz şimdi 3 taca bir gelelim. Bayağı indirdik vallahi. Çok iyi.
Oraya falan mı saldın?
Fırın bizde var oğlum. Fırına iskelet ordusu alan ilk mal. Mal mısın oğlum sen? Fırına iskelet ordusu alınır mı? Ben bir kuleni daha alayım abi seni şöyle. Şimdi şuraya da bir dondurmayı salayım. Çok iyi. Bir de fırını koyayım. İki kat iyi. Tamam, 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 tamam.
Dondurmayı boşa saldım.
<laughs> Dondurmayı başa saldı. Çok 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 iyi. Ben işte çaldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Ya bir dakika azıcık bekleyebiliriz.
Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.